Takma diş kullananlar özellikle ağızlarındaki protezlerin kendilerine ait olmadığını hiçbir zaman unutmamak zorundadırlar. Her ne kadar e, hastalarımız ağızdaki protezlerden ki günümüz şartlarında biz bunları bu kadar sağlıyor olabilsek bile hiçbir zaman kendi doğal e, ana dişlerinden bekledikleri hareketleri beklememelidirler. Nasıl ki takma bacak takan bir protez takan, takma bacak protezi takan bir hastanın bir atletizm yarışması bek- katılması beklenmiyorsa, protez takan bir kişinin de aynı şekilde ağzındaki protezden olması gerekenden çok daha fazla şeyleri beklememesi gerekmektedir. Bu nedir ki? İnsanların kendi doğal dişleriyle bile bizim e, yapmalarını istemediğimiz şeyler e, fındık ceviz kırmaları, şişe kapağı açmaları ve uygun olmayan şekilde ısırma hareketleri yapmaları. Sonuçta bunlar bizler tarafından ağza hastanın öncelikle konuşmasını, arkasından sağlığını, arkasından estetiğini sağlamak üzere yapılmış olan oluşumlardır. Yani sonuçta protezlerini ne şekilde kullanacakları mutlaka hekimleri tarafından kendilerine söylenmiş olmakla birlikte sadece ve sadece özellikle bunu söylemek istiyorum. Takma, takılıp çıkartılabilen hareketli protez kullanan hastalarımız sakın ha sakın kendilerine etraflarından söylendiği şekilde protez yapılır yapıl, yapılmaz hemen gidip leblebi fındık fıstık yemesinler ve protezlerini çıkartma alışamazsın şeklindeki laflara itibar etmesinler. Çünkü damakların da beslenmesi ve damakların da kanlanmaya ihtiyaçları vardır. Hareketli protezler gün içerisinde ağızda oldukları sürece damağın beslenmesini bozarlar. Hiç olmazsa bu protezler geceleri mutlaka çıkartılarak damağın normal beslenmesinin, kanlanmasının sağlanması ve damağın dinlenmesi gerekmektedir.